Bu konuda yorum yapacak mısınız?
Şimdi aslında arkadaşlar bu konuda gerçekten bir açıdan baktığınızda çok saçma ve anlamsız bir konu. Aslında bunun üzerinde yorum yapmak biraz abesle iştigal gibi. Fakat madem sordunuz cevap vereyim. Bir kere o fotoğraf gerçeği yansıtmıyor. Üzerinde çalışılmış kadraj oyunuyla manipülasyonun çirkin bir örneği. Onu ifade edeyim. Peki gerçek nedir diye sorarsanız biz 31 Ağustos itibariyle o görüntüleri web sayfamıza koyduk. Anayasa Mahkemesi'nin internet sayfasında var. O videoyu izlediğinizde zaten normal bir tokalaşma olayı olduğunu ama o fotoğrafın dediğim gibi üretilmiş, üzerinde çalışılmış belli bir imaja yönelik manipülatif bir kare olduğunu anlarsınız.
Kim böyle bir şey yapmış olabilir sizce?
Onu ben bilemem. O siz gazetecisiniz, araştırırsınız, siz bulursunuz. İlk kimler paylaşmış onu görürsünüz. Biliyorsunuz o tören canlı olarak yayınlanan bir tören. Tebrikat töreni. Daha önceki yıllarda olduğu gibi milyonlarca insanın seyrettiği, izlediği bir tören ve o törende Sayın Cumhurbaşkanı'yla normal bir tokalaşma ve arkasından bu tür manipülatif bir karenin maksatlı bir şekilde, özenle seçilmiş bir şekilde servis edilmesi olayı var. Ve ben bunu şahsen <clears throat> şahsıma ve Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bir haksızlık olduğunu <clears throat> düşünüyorum. Özellikle de şunu ifade edeyim, şahsıma karşı bir hakaret, Sayın Cumhurbaşkanı'na da haksızlık. Değerli arkadaşlar, ben Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak ve daha önce de mesleki hayatımın hiçbir döneminde Allah'tan başka hiçbir gücün önünde eğilmedim, eğilmem de. Bir kere bunu net bir şekilde ifade edeyim. Bunun aksine ne görürseniz inanmayın. Ve o fotoğrafta bunun aksini göstermeye çalışan bir imaj çalışması. Dediğim gibi siz daha iyi bilirsiniz bu konuları. Bir kadraj oyunu bana göre. Videoyu izlediğinizde de bunu rahatlıkla görebilirsiniz.